Merhaba, merkezimiz bundan tam 23 yıl önce Eylül 1989 yılında kuruldu. Kuruluş aşamasında kendimize koyduğumuz bazı ilke ve prensipler vardı. Bunlar mesleğimizle ilgili tüm dünyada genel kabul görmüş ve eğitim süresince de önemi sürekli vurgulanmış ilke ve prensiplerdi. Neydi bunlar? Etik olmak, mesleki kuralları en iyi şekilde uygulamak, gizlilik kuralını ön plana almak ve en önemlilerinden biri de belirli konularda uzmanlaşmak. Önem verdiğimiz bir diğer ilke de iç dünyalarını büyük bir içtenlikle ve samimiyetle bizle paylaşan danışanlarımızı çok iyi dinlemek, anlamak ve onlara en doğru ve etkili önerileri sunmak. Tüm bu hedeflerimizi uygularken en önem verdiğimiz nokta ise içten olmak. Yani verdiğimiz önerilerin doğruluğuna inanmak. Aradan tam 23 yıl geçti ve ilkelerimizi aynen ve daha da inanarak uygulamaya devam ediyoruz.